Burak Bey, lansmanla ilgili neler söyleyeceksiniz? Kenan Bey'in lansmanı.
Evet, Kenan'ın lansmanı. Firma da yakından takip ettiğim, sevdiğim bir firma. O yüzden burada olmak istedim. Set şartları bayağı yoğun ama programımızı ayarladık. O yüzden
Fahriye Hanım'ı göremedik herhalde, o da çok yoğun şu anda.
orada bir Katar'da bir organizasyon vardı, oraya gitti. Bu gece o yetişemiyor o yüzden. Bugün ben buradayım.
Duygusal bir Anneler Günü paylaşımı da yapıldı.
Evet. O ve bütün annelerin anneler günü kutladık. Çok güzel oldu gerçekten.
Karan'ın da doğum günü vardı. Doğum gününde de Formula 1 temalı bir doğum günü aslında partisi gerçekleşti.
Ya arabaları seviyorum ama galiba böyle biraz genetik durum, bizimki de bayılıyor. O yüzden o ister sizi yönlendiriyor. Biraz ona yönelik bir şey yaptım.
Kenan Sofuoğlu'nun oğlu da biliyorsunuz, o da Formula 1'e ve go-kart'a.
Aa nerede bizimki de yapsın keşke. Kenan'ın o şeylerine bayılıyorum yani. Ama o da enteresanlık var yani. En son bir oğlunu motora bindirmiş. İnanılmaz. Bayıldım. Onu pistine götürmem lazım benim de.
Sizde öyle bir şey olsa Fahriye Hanım bu sefer korkmasın, hani aman bir şey olmasın gibisinden. Yoksa o da sizin gibi mi?
Öğrenecek canım adam. Yapacak bir şey yok ona. Öğrenecek. Düşe kalka öğrenecek.
Hayırlısı olsun diyorum.
Tamam. Teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun.